Bu mesleğin bana verdiği en güzel şeylerden bir tanesi Feyyaz abi gibi izlediklerim, Gürcan abi gibi okuduklarımla aynı ortamda olabilmenin yanı sıra sonradan tanıştığımız, oynadıkları zaman sadece adını bildiğimiz birçok insanla da aynı masada, aynı sofrada oturma şansı elde etmiştim. Onlardan bir tanesi de ve sonra çok aile dostum olan sevgili Abdullah Avcı Hoca'dır. Gürcan abiyle falan da defalarca sohbet ettik. Abdullah Avcı Hoca'nın bir özelliği vardır. Bir maçı izlerken senin 4-4 biten maçtan keyif aldığın karşılaşmayı iğrenç bulur. 0-0 biten bir maçı ise çok mutluluk verici bulur. Genel teknik direktörler bizim sevdiğimiz karşılaşmaları sevmezler. Çünkü onlar oradaki bütün detayları görürler, hataları görürler.
Hataları görüyor hepsini.
Senin benim aslında gollerin atılmadığını, yendiğini görürler ve senin benim keyif aldığım maç onlar için rezil bir maç olur.
Gollerin nasıl olduğunu görüyor.
Ama Abdullah Avcı'da otur Atletico Madrid maçı izle. Sen belki mel mel bakarsın, o büyük keyif alır. Bunları niye anlattım? Çünkü Abdullah Avcı büyük olasılıkla Fenerbahçe'nin özellikle son karşılaşmada bir gol yese bile bütün defansif zaaflarını ve parçalı bulutlu hallerini çok daha etüt etmiştir bile. Ve Gustavo herhalde oynamayacak gene abi bildiğim kadarıyla. Eğer Gustavo oynamazsa savunma prensiplerinde daha büyük sorunlar yaşayacak Fenerbahçe ile ilgili elini ovuşturuyordur. Ama ne kadar? Kendi hücum gücü kadar. Geçen cuma akşam buradaydık. Gürcan abi yoktu. Yani hiç konuşmadım ama telefon etsek sorsak büyük olasılıkla Yusuf Erdoğan'ın Başakşehir'e attığı, Yusuf Sarı'nın Başakşehir'e attığı golü çizmiştir abi Yusuf'a. Hasan Ali'nin ne yapabileceğini, ne yapamayacağını, Epureanu'yu kademeye belki gelmesi muhtemel Yusuf Endiyashimi'yi falan çizmiştir büyük bir ihtimalle. Şimdi dolayısıyla Abdullah Avcı büyük olasılıkla Fenerbahçe'yi yiyip yutmuşken aynı zamanda da Fenerbahçe'nin bütün handikaplarıyla beraber kendi takımının da yetersizliklerini nereye kadar yetebileceğini öngörmüştür. Dolayısıyla bu karşılaşma bir teknik direktör maçı olacaksa ki öyle olacak. Erol Hoca için adeta bir final ama Abdullah Hoca içinse rakibini avlayan nerede yanlış, nerede doğru yaptığını görebilen tam bir analiz maçı olacaktır. Muhtemeldir ki bugün yarın da analize geçecektir Trabzon'da. Çarşamba, Perşembeden itibaren de o analizlerin taktiğe yansıması, sahaya yansıması olacaktır. Büyük olasılıkla
Vazgeçerek mi oyun oynayıp oynamayacaklarına bakmak gerekiyor. Abdullah Avcı'nın Trabzonspor karnesi bence oyun olarak da Karagümrük maçıyla oturmaya başladı. Yani ilk defa net bir Abdullah Avcı takımı gördük diyebileceğimiz maç benim açımdan Karagümrük maçıydı hocam. Bu 23-24 metreye inen takım mesafesi, bayağı orada yapılan kaliteli pas, tam kadronun olduğu sahada tabii ki bir kaliteli pas trafiği. Atılan ilk gol derslik bir goldü hatta. Ekuban'ın atmış olduğu goldü yanlış hatırlamıyorsam ilk golde. Sonra biz bir Trabzonspor izlemeye başladık ve eldeki mevcut oyunculardan.
Abdullah Avcı mevcut oyunculardan maksimum verimi alırken Erol Bulut tam verimi alamıyor Fenerbahçeli oyunculardan. Ben öyle görüyorum. Nasıl hazırlar? Erol Bulut eğer ligin ilk yarısında oynamış olduğu Galatasaray maçını, ligin ilk yarısının iki oynadığı Trabzonspor maçının ilk ve ikinci yarısını, yine ligin ilk yarısında oynamış olduğu Aytemiz Alanyaspor maçını ve Karagümrük maçının ilk 45 dakikasının analizini doğru bir şekilde zaten elinde vardır, yapabilirse o zaman Trabzonspor'a problem çıkartabilir. Çünkü o bahsettiğim zaman dilimlerindeki takım iyi oynayan takımdı bence Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'nin en büyük problemi ben hala öyle görüyorum. Erol Bulut ne zaman oyuna müdahale etmeye çalışıyor, o zaman Fenerbahçe geriye gidiyor. Oyuncu değişikliklerinden tutalım da oyun planı. Bir tek işlediği maç Trabzonspor maçının ikinci yarısı oyuna müdahale anlamında iyi gitti iş. Trabzonspor maçını kazandı.
Kadıköy'deki maç.
Kadıköy'deki maç. Bir de Göztepe maçı. İyiye gitti.
İlk maç.
Evet. Ligin ilk yarısındaki Göztepe maçı.
İlk maç.
Yani deplasmanda kazanmış olduğu maç. Hem oyuncu değişikliği hem oyuna müdahale. Onun dışında oyuna bütün müdahalelerde Fenerbahçe geriye gitti. İşte yani bu son Göztepe maçında da hani saha Mehmet Thiam'ı tamamen sahada olmaya mecbur derken genel anlamda oyuncu değişiklikleri farklı yere gitti. Sahada pas kalitemiz etkilendi dedi Erol Bulut. Sahada uzun süre dribling gücü daha yüksek olan adamları tuttu. O sahada dribling yapmak, hani ayakta durmak bile zor gözüküyordu dün bizim izlediğimiz açıdan. Zaten o birçok yerde de oyuncuların kaydığını gördük. Daha fiziksel, yani fizik kalite olarak daha farklı oyuncuları da gidebilirdi. Buralarda hep problem yaşıyor Fenerbahçe. Ama doğru oyunla başladığı anda da, rakibini kilitlediği anda da sıkıntı kalmıyor. Bence psikolojik olarak hani oyuncuların rahat olduğu, teknik direktörlerin hazırlıklarının damga vuracağı bir maç olacak.
Feyyaz Hocam.
Ben bir şey sorabilir miyim? Hem Feyyaz abi hem Gürcan abi. Galatasaray'da Fatih Hoca'nın yaptığı bir Gürcan abi, sen Galatasaray olarak, Feyyaz abi sen futbolcu olarak İstanbul'a alıp götürmek herhangi bir çözüm olabilir mi Fenerbahçe adına? Artı bir çözüm olabilir mi? Trabzon maçı öncesinde bir kamp, Samsun'dur, Rize'dir.
Nasıl?
Bir şans olabilir mi abi?
Zannetmiyorum.
Yani bu tamamen bilmediğimi soruyorum. Yani geçmişte yaşanan örnekleri.
Yok yok.
Fatih Hoca'nın örneği tabii iklimsel de, yani tamamen iklimden bağımsız zihin olarak götürmek bir
Zannetmiyorum. Yani futbolcular zaten nefret ederler kamptan.
En nefret şeydir. Yani maç öncesi kampları çok şeydir.
onu özellikle öğrenmek istedim abi.
Ondan sonra
En mantıklısı aslında maç başlamadan 24 saat içerisinde gitmek, işte metabolizmanı bozmadan oynayıp geri dönmek en mantıklısı olur.
Normal diyorsun. Tamam.
Özel uçaklar o konuda daha
Tamam abi. Kusura bakma, ne olur. Merak ettim.
Estağfurullah, estağfurullah.
faydalıdır.
şeyin bir konuşması vardı ya Şota'nın. Trabzonspor'u çalıştırırken işler kötü gidiyor diyor. Yemek yiyoruz diyor. İşler kötü gidiyor diyor. Yemek yiyoruz diyor. Madem diyor yemekle işler düzelecek her gün yemek yiyelim. <laughs> Diyordu boyuna yemek ye diyordu. İşte takım yemek yiyor, topluca yemek yeniyor diyor. Yok o değil. Yani Artık zamanın oyuncuları da bizim dönemin oyuncuları gibi değil. Feyyaz, sizin gibi değiller yani. Sen çalıştın onlarla da gençler olarak. Yani çok birlikte değiller. Daha yalnız yaşıyorlar.
Ya kamptayken zaten herkes odasında, herkes sosyal medyasında, herkes kendi sayfasında, şeyinde falan.
Tabii.
Yani bir arada zaten bir şey yapılmıyor ki.
Ondan sonra şeyler hazırlanıyor. İşte oyunculara özel CD'ler hazırlanıyor, veriyor. İşte rakibini gösteriyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar yani.
Tabii canım, tekniği, taktiği, grup şey var, oradan yolluyorlar sana. Sen işte <laughs> toplantıları bile bireysel yapılıyor artık çoğu toplantı.
Hı hı.
Bir araya getirmiyorlar yani.
Aynen.
Herkesin işte sen şu maçtaki işte kaç kere top değdi, işte şurada ne hata yaptın, hemen onu şeylerden, analizcilerden biri yolluyor oyuncuya. O da seyrediyor, burada bu <laughs> hatayı yapmışım. Tabii düzeliyor çocuklar ondan sonra. Beni korkutan Fenerbahçe adına tabii ki önemli olan iyi futbol oynanması. Konyaspor'daki İsmail Kartal'ın son maçında Konyaspor'un oyuncuların vermediği bir tepki vardı, fark ettiniz mi? Yani sanki bu maçı kaybedelim, Ozan'ın son maçı olduğunu anladık biz orada hep beraber.
Hocanın bu son maçı.
Değil mi? Hatırlıyorsunuz burada.
Sonra İsmail Hoca'nın ekibi de daldı. Hepsi sosyal medyalarından İsmail Hoca'dan ayrıldık diye mesaj da yazdılar hatta.
Evet, yani
Bayağı büyük bir sıkıntı varmış orada.
şimdi ben Fenerbahçeli futbolculardan bir tepki bekliyorum. Yani biz hocamızın yanındayız, onunla birlikteyiz. Bütün bu konuşulanlar hepsi afaki. Bizim söylediklerimizde tabii bunu gösterecek olan Fenerbahçeli oyunculardır. Maça asılarak, isteyerek, arzulayarak Türkiye'nin en zor deplasmanıdır her halükarda. Bana göre Trabzon hala öyledir. Abdullah Hoca hakikaten takımını toparlayan, müthiş işler yapan, şu ana kadar Trabzon'da kasket olayıyla da şehrin sempatisini kazanan bir durumda, kazanmış bir durumda. Ama şöyle bir dezavantaj var. Kazanmak zorunda gitmek Trabzon'a ya da Abdullah Avcı'nın karşısına acaba bir dezavantaj mıdır?
Şu da var hocam ama Abdullah Hoca da kazanmak zorunda.
Abdullah Hoca beraberlik Abdullah Hoca'yı çok bozmaz ama olası bir beraberlik burada biraz Erol Hoca'ya büyük bir darbe daha verebilir.
Yani aynı puana gelecek kazandığı anda.
Yani ya şimdi ikisi de şey olarak bakıyor tabii ama şu anda senin dediğin gibi içeride kaybeden bir takım var. Yani 3 puana daha çok ihtiyacı olan, hararetle ihtiyacı olan Fenerbahçe gibi gözüküyor. Bana göre bu bile hocaların böyle bir çok atak oynatma refleksi vereceğini düşünmüyorum. İlk yarıyı 0-0, yani en kötü gol yemeden bitirelim. 60'tan sonra her türlü hamleyi yaparız maçı olacak bana göre.
%100. %100 çünkü bu maçta ilk golü yemek çok büyük sıkıntı. Yiyen takım için.
Büyük sıkıntı. Yani hem demoralize olacaksın hem ondan sonrasında daha kapanan bir takım, her iki takım birbirini çok ciddiye alacak, daha da zorlaşacak.
Tabii yani aynen. Aynen. Mesela Fenerbahçe'de kapandı mı kapanıyor yani.
Peki şöyle yapalım.
Onlar da kapanıyor.
Kısa bir ara rica ediyoruz.